Sevinç ve e, Sabahat. Zümrüt Anka'nın yıldızı Sabahat. Zalim İstanbul'daki Sevinç. İki tane çok sevdiğim arkadaşımın aldığım tiyolarla sana böyle herkesin soramayacağı birkaç
Onlar yeter zaten sana. Yani. <laughs>
çok tatlılar ya. Böylece onlar da güzel bir sohbet etmiş oldum. Onları da bir ara alacağım yayına.
Tamam.
Ee, bir anlatır mısın bize? Senin biraz sayı takıntın varmış.
Aa, sayı takıntım, evet. Sayı takıntım şöyle. Yani bu aslında eskiden beri vardı. Bu bana babam babamdan geçti yani aslında. Ondan çok etkilendim. Eskiden böyle çok fazla detaya inmiyordum fakat son durum şöyle. Artık e, şimdi Adana'da otelde kaldığımız için her hafta oda değiştiriyoruz ya da başka bir şey yani. E, oda numaralarına bakıyorum, topluyorum ve toplamı üç, altı ve dokuz ya da katları olması gerekiyor. Yani orada rahat edebilmem için. En azından <laughs> yani e, rahat edebilmem için derken kendimi iyi hissedebilmem için.
Yani
Ve
sekiz numaralı odada kalmıyorsun.
sekizin şöyle bir etkisi var. sekiz ile yediyi de seviyorum. E, ikide bir sıkıntım var. E, ondan sonra kaçta var başka? on bir çok iyi. on biri çok severim. Bilmiyorum. Bir de zamanla da değişiyor. Fakat üç, altı, dokuz hiç değişmiyor.
Onlar uğur
Yani tuttuğum eve bakarım, atıyorum çalıştığım sahne sayısı, sahne sayfası ya da sahne numarası. Onlar benim aklıma <laughs> yatan sayılarsa çok daha güzel geçiyor. Çok daha iyi hissederek de çalışıyorum. Öyle de oluyor, oynuyorum da. Yani iyi hissediyorum. Öyle bir takıntım var.
ilk defa böyle bir şey duydum.
Enteresan. Bakalım. <laughs>
E, babanda da mı kısmen böyle bir şey vardı?
Babam, babam, babamın daha daha beterleri var da bu, <laughs> bu en azı.
Ha, babandan sana kalan bu.
Ondan geçti bana.
Ay, neyse Allah'tan
Ama hep hep ispatlı ispatlı yürüdü yani. Bu hani bak diyor böyle bir şeye inanıyorum böyle oluyor. Böyle, ya önce de baba git falan diyorum sonra Allah Allah ya falan derken böyle bir takıntım var. Evet.
e, rakamlar aslında Allah'tan fazlaymış. Yani birkaç rakam söyledin. O yüzden rahat edersin. üç beş tane rakam söylesen yandık yani. O sadece
Bak beşi, beşi sevmem.
iki yok, beş yok.
Beş de yok. Dört severim. Sekiz severim. Aslında hepsini severim ama işte üç, altı, dokuz bir başka seviyorum ya. <laughs>
Ben sana ben de böyle bir takıntı oluşmasın. Yani şu an hayatımda ilk defa daire kaçta oturuyorum falan onlara bir düşündüm. Hiç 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 düşünmemişim.
Bak, bak yani dikkat et.
Aa, hangilerinde sana uğur getiriyor diye.
Evet.
Ya şimdi eskiden tanımak
Genellikle doğum tarihin olur. Yani numerolojiyle pek hani ilgilendiğim söylenemez ama ilgilenmem <laughs> gerektiğini şu an anlıyorum. Ee, genelde doğum tarihleri. Mesela doğum tarihi ne?
sıfır yedi sıfır dokuz seksen iki.
Şimdi yedi, yedi sana, yedi senin uğurlu rakamın gibi bir şey olabilir. Bir dikkat et bakalım.
Ha, tamam. Okey. Ee, evlenme.
Ve